İyi akşamlar Bayram Bey.
İyi akşamlar Murat Bey.
Şarampol SK'nın başarılı takım kaptanı Bayram Karaata telefon attığımızda. Nasılsınız Bayram Bey? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim Murat Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Şarampol SK geçen sezonun Gümüş Kupa yarı finalisti. Bu sezonun da inşallah Altın Kupa adaylarından bir takım kaptanısınız. Genç
Evet, doğrudur.
Kısaca bu sezonla ilgili bir görüşlerinizi, takımla ilgili görüşlerinizi bir dinleyebilir miyiz?
Şöyle söyleyeyim. Geçen sezon turnuvaya biraz geç katılmış bulunduk. Geç haberimiz oldu. Ani bir takım kurduk. Yani çok kritik maçlarla playoff'lara kalmış bulunduk. Yarı finale kadar çıkabildik. Şansımız oraya kadar gitti.
Hı hı.
Bu sene daha sağlam bir takım kurduk. Çünkü sizinle sürekli irtibattaydık. Bu sene de Altın Kupa'ya oynayacağımızı düşünüyorum ve bunu hedefliyoruz. Şu an turnuvada yenemeyeceğimiz takım yok diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hani ufak tefek şanssızlıklar olmazsa. Bu sene hedefimiz Altın Kupa yani.
Takımda gerekli değişiklikleri yaptınız, gerekli revizyonlara gittiniz. Hedefinizi Altın Kupa olarak koydunuz.
Evet.
Şimdi bir de gerçekler var. İşte ne bileyim, iddaa rakipbul Antalya Ligi şampiyonluk, Türkiye şampiyonluğu, belki Euro Mini futbolda, Avrupa'da bir şampiyonluk. Neden olmasın? Bunlar çok uzak şeyler değil. Burada bu kademeleri koyduğunuzda nerede görüyorsunuz kendinizi?
Tabii.
Yani Avrupa'ya gidebiliriz. Evet, diğer şehirleri takip ediyor musunuz? Ne durumdasınız?
Şöyle söyleyeyim. Bizim takımda hani aktif şekilde futbol oynayan oyuncular yok.
Hı hı.
Hani futbol kulübü olsun vesaire bu tarz oyuncular yok. Sadece normal halı saha ligi maçlarına gelen arkadaşlarımız var. Gidebildiğimiz yere kadar daha fazlasını zorlayarak gitmeyi planlıyoruz. Hani şu an için en büyük hedefimiz Altın Kupa'da final oynamak. Karşımızdaki rakip kim olursa olsun. Tek düşüncemiz bu.
Ki Lara Konferansı'nda da başarıyla ilerliyorsunuz. Zorlu bir konferans aslında Lara Konferansı. Antalya'nın belki en zorlu konferansı diyebiliriz.
Evet.
Rakipbul Antalya.
Doğrudur.
Ama başarıyla ilerliyorsunuz ve sonrası gelecek herhalde. Şarampol SK'nın bir de şöyle bir yönü var. Fair play'e ve centilmenliğe çok önem veren bir takım.
Kesinlikle.
Beyefendiliğiyle ön plana çıkan futbolculardan kurulu. Yalnız bu sezonun başından beri çeşitli transfer dedikoduları da var takım hakkında. Özellikle Berat Özkan hakkında çeşitli transfer dedikoduları var. Bunlarla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Berat Özkan hani playoff sürecine kaldığımız durumda sadece Şarampol SK takımının en önemli bir bireyi diyebilirim size.
Hı hı.
Çünkü Şarampol SK'yı biz Berat Özkan'la birlikte kurduk.
Hı hı.
Çocukluk arkadaşıyız. Hani şu an Teleses'te gözüküyor olabilir belki ama bu takımın hani kaptanlık görevini ben üstlenmiş olabilirim ama Berat Özkan bu takımın en önemli bir futbolcusu. Yani Berat Özkan kısacası bizde diyebilirim.
Bu şekilde açıklayabiliyoruz yani bunu.
Evet.
Çok teşekkürler bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Size bir şey daha sormak istiyorum. İddaa Bu Ligi ve iddaa rakipbul Antalya Ligi hakkındaki görüşlerinizi de kısaca alabilir miyim?
Tabii ki de buyurun. Yani bu zamana kadar şöyle söyleyeyim. Öyle arkadaşlar arası halı saha maçlarına giderdik. Turnuvada değil. Bu turnuvayı öğrendiğimiz an dahil olduk. Ve gerçekten halı saha bizim için çok farklı bir konuma geldi. Yani normal kulüp maçları gibi bir şey oldu bu. Kendi takımımızı kurduk. Kendi yakın arkadaşlarımızla beraber oynuyoruz. Bu turnuvada bulunmak bizim için gerçekten bir onur verici. Gerçekten Rakipbul'a teşekkür ederiz. Hani rakipbul artı çalışanlarına ve sponsorlara ayrıca çok çok teşekkürlerimizi iletiriz. Ve Rakipbul'u gerçekten seviyoruz ve bu turnuva süreci devam ettiği zaman biz her zaman bu turnuvada bulunmak istiyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz bu alakanız için, bu söylediğiniz güzel sözler için. Biz de inşallah bunlara layık olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah Murat Bey.
Son maçta fair play futbolcu olarak Nivea Forme'nin özel setini almışsınız.
Evet. Evet, doğrudur.
Ve gördüğümüz kadarıyla sosyal paylaşım sitelerinde Nivea Forme'nin yeni reklam yüzü olarak lanse ediyor arkadaşlarınız sizi.
<laughs> Değil mi? Evet, direkt sosyal medyada paylaştım o fotoğrafı.
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Evet.
Sizin için de umarız beğenmişsinizdir hediyemizi de. Nivea forması sizler için hazırladığı özel paketleri.
Tabii. Evet, beğeniyoruz.
Sizlere çok teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz bir şey varsa onu alayım.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Hı hı.
Siz var oldukça biz de var olacağız.
Siz
Hep beraber ilerlemeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Biz de sizin emin olun sizin mutlu olduğunuz noktada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sizin bu ligden daha çok keyif almanızı sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz.
Bu konuda hiç şüphemiz yok, emin olun.
Sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Zaman ayırdınız. Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere Bayram Bey.
Rica ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.